Kapımızı çalıyoruz, bakalım hangi depremzede vatandaşımızın evine konuk olacağız.
2020 yılının Elazığ için deprem yılı olması nedeniyle Kanal Fırat Yılbaşı özel programının geniş bir bölümünü konteyner kentte yaşayan vatandaşlara ayırdı.
İnşallah 2021 yılında tüm Türk İslam aleminde sağlıklı, huzurlu, mutlu bir günler temenni ediyoruz.
Konteyner kentten gerçekleştirilen canlı yayında depremzedeler düşüncelerini aktardı. Yaşadıkları sorunları paylaşan depremzedeler, 2021 yılında beklentilerinin yeni evlerine taşınmak olduğunu ifade ettiler.
Tez beri evlerimiz teslim ola. İşte Allah'tan onu istek, başka bir şey istemik.
Yeni evlerimize ulaşmak beklentimiz onlar. Burada çok rahatsızlıkla başladım ben bu depremden önceden hastalığım başladı ama inşallah Rabbim iyi etsin. Evlerde daha iyi günlerimiz olsun.
2021'de şu konteynerde kalan veyahut da Elazığ'da depremzedelere ne yaparlarsa yapsınlar bir çözüm yolu bulmaları gerekiyor.
Evlerimize ne zaman geçeceğimize dair herhangi bir bilgi alamıyoruz. Hani bizler bu bilgiyi hani değerli milletvekillerimizden, ondan sonra Çevre ve Şehircilik Bakanımızdan artık duymak istiyoruz. Hani Ocak'ta mı, Şubat'ta mı, Mart'ta mı, Nisan'da mı diye kelimeler duyuyoruz açıkça. Hani şu anda Aralık dediler, Aralık oldu, Ocağa aktardılar, Ocak oldu, Şubat dediler, Şubat da olacak, Mart geçecek, ondan sonra Nisan olacak. Bir türlü hani bir net cevap alamadık.
Yani ben kendim 3 tane çocuk, ben ve eşim olarak 5 kişi konteynerde kalıyoruz. Bir an önce evlerimizin teslim olmasını istiyoruz. Ve evlerimizin en düşük maliyette, bunu emekli olarak, yani emekli maaşını düşünerek, asgari ücreti düşünerek en uygun şekilde bize sunulmasını istiyoruz.
Bir an önce bir hem de buradaki kiracı arkadaşlarımız var. Biz kiracıyız. Şimdi evi olanlara hem ev veriyorlar hem evi yapılıyor ve bir de bir hak olarak TOKİ'lerden kendileri birer tane veriyorlar. Oysa kiracılar ne olacak? Yani bunu hiç düşünen yok. Yani gidiyoruz bir ev kiralamaya 1500-2000 liradan aşağı kira yok.
Şimdi burada uzaktan eğitim sistemi olarak çocuklar eğitim yapıyor ya burada. Burada internet çekmiyor. İnternet çekmediği için de çocuklar rahatlıkla ders yapamıyor. Yani telefon veya tablet üzerinden olsun.
2021 yılında inşallah daha güzel bir yıl olur. Hastalık kalkar. Herkes evlerine taşınır.
2020 pek de hayırlı gelmedi bizim için. Özellikle deprem, çığ ve virüs olaylarından dolayı Türkiye ve dünya çapında büyük bir olayla karşılaştık.
Allah her şeyin hayırlısını versin. 2021 yılında da bunların hiçbirinin yaşanmamasını temel ediyoruz.
Yılbaşı gecesinde Kanal Fırat Televizyonu'nun kendilerini unutmadığı için mutlu olduklarını belirten depremzedeler, Kanal Fırat'ı sürekli takip ettiklerini ve yayınlarından dolayı teşekkür ettiklerini söylediler.
Nasılsınız? İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar, teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Hazır Kanal Fırat'ta çıkmış ekranlarda.
Devamlı seyrediyoruz Kanal Fırat.
Sürekli
Gece gece 12'yi dört gözle bekliyoruz. Furkan Dilaver'in haberlerini dinlemeyi.
Efendim iyi akşamlar.
Teşekkür. Buyurun içeri.
Yeni yılınız hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kanal Fırat ile gurur duyuyoruz. Bu güzel günde böyle mağdur olan konteyner kentteki vatandaşları birazcık da olsa, bir nebze de olsa moral ve motivasyona tabi tuttuklarından dolayı kendilerini kutluyoruz. Yeni yılın da İslam alemine hayırlı, uğurlu, sağlıklı bir yıl olarak geçmesini diliyoruz.
Konteyner kentte yaşayan depremzedelerle yapılan yılın son canlı yayınında duygusal anlar da yaşandı. Özellikle depremzede bir teyzenin sözleri yürekleri dağladı. Canlı yayın ekibimizin kapısını çaldığı Seher Bakır isimli depremzede, "Allah sizden razı olsun, gelip kapımızı çaldınız, sordunuz, teşekkür ederim. Demek ki bizim de bir sevenimiz varmış" diyerek gözyaşlarına boğuldu.
Merhabalar, nasılsınız? Oturun lütfen, rahatsız olmayın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi tanıyalım öncelikle.
Seher Bakır.
Seher teyzem nasılsın?
Sağ ol, Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık, geldiniz. Allah devletimize razı olsun. Evimiz yıkıldı depremde. Korktuk yani. Ya işte bizi buraya yerleştirdiler. Oturuyoruz. Oğlum öğrenci. Eşimden ben ayrı. Allah herkese de yardım etsin. Çağa çoluğumuza bütün...
Gözlerin doldu teyzem.
Ne yapayım öyle?
Niye bu kadar içerlendin?
Bilmiyorum. Allah razı olsun. Geldiniz, kapımızı açtınız. Sordunuz. Teşekkür ederiz. Demek bizim bir sevenimiz varmış.
Ağlama, kıyamam gözyaşlarına. Beklentilerine bakalım. 2021 yılı inşallah hepimiz için, başta ülkemiz için iyi temenniler olur. Neler
Bu hastalığı geçirsin, milletin üstünde bir huzur versin, bir mutluluk versin. Herkes rahat etsin, işine girsinler, ailesinden otursunlar, kalsınlar. Bir toplumda otursunlar.
Ne bileyim işte.
En büyük önceliğimiz aslında sağlık, değil mi?
Sağlık olsun. He.
O olunca gerisi her şey yerine bulacaktır, gelecektir.
Gelir. He, gelir.
Evimiz gecekonduydu. Yani bizim de hani imkanımız olmadığından dolayı orada oturduk. Kim ister gecekondu evde oturmayı? Mecburiyetten oturduk. Devlet tabii Allah razı olsun bizi buraya koydu ama yani yarın bugün burası kalkacak. Yine biz ortada kalacağız. Hani annemle ikimiz kalıyoruz. Ben lise öğrencisiyim. Devletimizden buradan sizin aracınızdan yardım istiyorum. Hani yardım değil de sesimizi duyuralım artık. Hani durumumuz böyleyken böyle.
Depremzede teyzemizin bu sözleri ekranları başında Kanal Fırat'ı izleyen tüm vatandaşların yüreğine dokundu.